Merhaba arkadaşlar. Zorluk normal mod Granny oynayacağız. İkinci kere videoda kaçacağım. Zorluk normal mod. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi bakalım play'a başlayalım. Zorluk normal. Continue bastık. Bakalım ayılsın. Evet, adamımız geldi, doğdu. Şimdi zorluk normal. Bakın gördüğünüz gibi hassasiyetini sokuyum. Bak bak bak, avradını siktiğim kahpesi. Çok hızlı geliyor. Arkadaşlar Granny Chapter 2 oynadım. Grandpa bir yakalandım. Sikti ebemi sikti anasını satayım. Bir dakika şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir şey yapacağım. Tamam. Bakın zekice. Şimdi çekici orada. Şimdi Granny'yi bayıltmak lazım. Bu sefer arabayla kaçmayı denesek mi ulan? Bakalım Granny gelene kadar. Hadi bakalım bekleyelim. Granny şimdi gelecek. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorum da yapın. Zorluk normal mod ikinci kere oynuyorum. Kapa kapa kapa. Tamam şimdi bak Granny yetmez bu ha. Bir de silahla bayıltacağız seni. İbne oğlu ibne. Neyse devam edelim. Silah nerede silah? Tornavidayı alacağız. Bu sefer şeyle kaçacağız. Arabayla. Burada bir şey var mı? Kuyu şeyi var. Alalım. Bir dakika şunu unutacağız. Silah orada, tamam mı? Şunu attık, tamam mı? Devam edelim arkadaşlar. Bakın döşeme sesi veriyor. Bu zorluk şeyi bu. Arabayla kaçacağımız için bunu sadece ve sadece yukarı koyabiliriz.
Bu sefer arabayla. Bir dakika, şu aşağı düşecek. Şöyle yapalım.
Oha, çok iyi.
Granny doğdu mu? Bir dakika, şunları açalım. Karpuz var. Ses yaptık. Aa, orada. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumda yapın ne videosu gelsin diye. İstediğiniz videolar gelecektir arkadaşlar. Şimdi bakalım ne çıkacak. Hammer mı? Hammer mı çıkacak? Hah. Araba şeyi çıktı. Çok iyi. Zaten arabayla kaçacağız. Şimdi bu Granny gelsin ninemiz. Doğru, doğru, doğru. Biz de araba yerine gidelim. Hemen kaçacağız ha sizler için. Orada bir şey var mı? Var. Aa, Hammer burada. Bu açık mı? Açık. Tamam, şimdi bekleyelim Granny'nin gelmesini. Ninemiz geldi. Şimdi başka ne vardı arkadaşlar? Ninemiz bayılsın. Biz de biraz rahat edelim. Hammer var. Üst kata gidelim. Hatta üst kat değil de ne diyelim? Bakın zorluk normal mod. Alıştık. Easy sıkıcı geliyor. Granny yavaş hareket ediyor ya. Bakalım burada ne var? Tüfek şeyi var. Tamam, devam edelim. Şimdi Hammer'la işi bitirek hızlıca. İstediğiniz videolar gelecektir arkadaşlar. Hemen geçtik. Neyse bir tane şey yapalım. Bunu koyduk. O anahtar şeyini alacağız. Of, aman aman düşüyorduk az daha. Bakın.
Aa, benzin. Hemen aşağı atalım. Granny nerede? Aa, geliyor. Bize doğru geliyor. Oha oha oha. Hemen yetişti. İbneye bak. Aa, bir şeyi unuttuk. Of, sik amına koyayım, sik. Adam düştü. Bildiğin çakıldı anasını satayım. Kapa kapıyı. Şimdi Granny. Bir dakika, videodayım.
Bak.
Bir dakika, şimdi kaçacağız.
Oo, ben severim bu Granny'yi.
Bekle bir dakika Yusuf.
İzleyeceğim.
Evinden kaçacağız, videodayız.
Bak.
Tamam, şimdi Granny gelecek. Bekleyelim.
Ben.
Granny gelince kapatacağız bunu. Arkadaki seslerden kusura bakmayın, benim sesim çok gelmiyor olabilir. Çünkü odam yok, özel oda yok. Aman.
Haydi geldi geldi.
Kapattım Granny'yi. Tamam, şimdi şunu şöyle koyduk.
Tamam bak mis gibi kokuyor ya.
Tamam Yusuf, bir dakika bitireyim videoyu. Şimdi bakalım başka ne lazım. Ana kapıyla da kaçacağız ha. Neyse, devam edelim.
Çok güzel kokuyorsun sen.
Hemen. Bu arabaya bir dakika, benzini doldurduk mu? Doldurduk. Kapatalım. Başka ne lazım? Kaput lazım. Kaput. Kaput lazım. Amına koyayım, bitmeyecek. Şunu alalım. Karpuz var. Bir dakika, o zaman şöyle yapalım. Şunu da oraya atalım. Orada işimiz var arkadaşlar. Granny doğmasın. Hemen aldık bunu da. Bakalım kod burada mı? Gerçi doğru, kodla işimiz olmayacak.
Ye.
Kolla işimiz olmayacak. Aa, kırmızı anahtar çıktı. İşe yaramaz. Bunları şöyle koyalım. Hatta ses yapalım.
Ye Mehmet Ali.
Bir dakika, videodayım.
Hı?
Biraz.
Ne diyor ya?
Aa, düştük anasını satayım. Ya amına koyayım. Hadi yürü. Yürü. Heh. Şimdi.
Örümceğe gir.
Aha, kod burada arkadaşlar.
Örümcek.
Tabi şu an arabayla kaçacağımız için. Şimdi bakalım burada ne var. Yeşil anahtar var. Aa, Granny geliyor. Hemen hızlı olalım. Ha, Granny geliyor. Hemen vuralım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi gel. Al sana. İbne oğlu ibne.
<laughs>
Komik Yusuf değil mi? Vurduk. Ninemizi vurduk. Nene çekil. Çekilmiyor nenemiz. Neyse.
Neneniz ne? Bu Granny.
Al onu. Karga çekilmedi. Granny nine demek zaten diyorsun. Neyse. Şimdi şunu nasıl vuracağız? Vurduk. Başka daha neler var anasını. Götüne sokayım kapı diye. Neyse devam edelim. Bakalım burada ne var? Bir şey yok. Tornavidayı vuracağız arkadaşlar. Tornavida. Vurduk. Düş anasını. Şimdi ananı. Ne ara doğdu lan bu? Granny geliyor. Hemen gelsin o. Biz de Bodrum'a doğru gidelim. Dedi yapsak mı lan? Uzun oldu yapmayalım. Neyse diğer çok bağırmayın. Videodayım. Bir dakika Granny'yi şuraya çekelim. Biz de şuradan gideceğiz. Burada ses çıkacak. Allah arkadaşlar.
Şimdi kaputu koyduk. Düşür hemen. Granny gelmesin. Granny oraya doğru gitsin. Biz de arkasından şöyle geçelim. Hemen bayıltak. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumda yapın. Ne videosu gelsin diye. Biraz. Nerede bu?
<laughs> Granny çok komik.
Bakalım. Şimdi başka ne vardı arkadaşlar? Ha. Burada bakmadık. Bir de şurada bir oda var. Oraya hemen gittik kestirmeden. Neydi adı? Bak bak bak, adamımız ne biçim düşüyor ya. Arabayla kaçacağız ama şey çıkmadı. Bu en üst kata. En üst kata, en üst kata. Bazen Granny burada spawn oluyor. Ha.
Ne?
Bu en aşağı attık. Burada doğma sakın. Kaçacağız ama nasıl yani? Zorluk normal mod. Şimdi Granny aşağı gidecek. Onu aşağı çekeceğiz. Bunu aşağı atarak. Aa, geliyor. Hadi gelsin. Gel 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 gel. İbne oğlu ibne. Hemen. Bak kahpeye bak. Kalk kalk kalk. Ya amına koyayım, bu iş mi ya? Bak adamımız düştü. Sakat gibi 5 saatte kalkmıyor. Ninemiz geliyor. Kaç. Nene hala geliyor nine. Şimdi ağzına sıçacağım Granny'nin. Dur onu karşı odaya çekeceğiz. Karşı odaya çektik, tamam. Hemen arabayla kaçacağız. Her şey hazır. Hemen hemen her şey hazır. Bakalım başka ne kaldı.
Tamam, bura bitti ama mavi anahtar yok.
Arabayla mı kaçacağım?
Evet. Bakalım Granny. Granny orada. Silence. Ninemiz diyor. Bakalım gelsin. Mavi anahtarı da kaldıralım. Nine nerede nine? Dur şuradan vuracağım. Vurabilecek miyiz buradan sizce arkadaşlar? Al bunu. Doğru şeye gidelim. Ne kalmıştı? Mavi anahtar. Mavi anahtar.
Oha bak yası buldum.
Mavi anahtar. Aa, yeşil anahtar burada kaldı. Granny, karganı geberteceğim Granny. Başka ne kaldı la? Ne kaldı başka? Karkasını öldüreceğim. Başka iş yok. Oyun kilitlendi gene. Durun dediği de yapalım. Kaç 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 kaç. Vallahi gelirse ağzımıza sıçar. Hemen koştuk. Granny kırmızı gözleri. Kıpkırmızı. Şimdi izleyelim. Bakın. Serendina gelecek. Granny gelmesin de. Kaç kaç kaç. Bir dakika. Şurada döşeme sesi veriyor. Şunu içeri attık. Bakalım ninemiz gelecek mi?
Gelecek tabii, niye gelmez?
Aa, nene geldi işte.
<laughs>
Kaç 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 kaç. Umarım kapan yoktur, yok. Heh, iyi. Kapan yok. Şimdi kaç kaç kaç. Anasını avradını. Ananı. Geldi geldi. Al. Orospu çocuğu. Eğil geber. Şimdi başka ne kaldı? Tornavida.
Aa, bunu unuttuk arkadaşlar. Aa, her yerde de bir eşya var ha. Bir de en altta örümcek getirmişler. Yani uzattıkça uzatıyorlar. Oyunda sıkıcı oluyor. Onun yerine Granny 1, Granny 2, Granny 3 yapsa daha iyi olur. Ya da Granny 4, Granny 5 hatta. Çünkü çok saçmalaşıyor uzaya uzaya. Yani bence de haklıyım. Neyse. Eğer istiyorsanız evet. Mavi anahtar karganın olduğu yerde yeşil anahtar var. Aha bulduk sonunda karga şeyini, yemini. Tamam, bura açık mıydı? Yok. Devam edelim. Doğru kargaya doğru. Karga, karga. Kargaya yemeğini vereceğiz ve hemen eşyasını. Tüfek şeyi mi o? Yok, tüfek değilmiş. Arkadaşlar. Ha, şimdi mavi anahtar çıkabilir. Şimdi mavi anahtar çıkabilir. Bakalım nerede bu? Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum da yapın. Ne videosu gelsin diye. İstediğiniz videolar gelecektir. Mavi anahtar çıkarsa kaçarız. Ah, çıktı. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum da yapın. Ne videosu gelsin diye istediğiniz videolar gelecektir. Şimdi kaçıyoruz. Kaçıyoruz arabayla. Bak bak, ibnelik oldu. Hemen gidelim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. İstediğiniz videolar gelecektir. Aha gördü ibne ne ara geldiyse ve böyle sokarlar Granny'e. Böyle sokarlar. Nine görüşürüz nine. Bir sonrakinde kapıyla kaçarız. Zorluk normal modda ikinci kere kaçmış olduk. Devam edelim.